Havalimanına geçeceğim, oradan gidiyorum. Öyle. Teşekkürler. Bay bay. Evet. Evet, şu an Madrid'e geldim. Hola amigos, İspanyolca falan. Hiç yapamam. Şu an nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Yürüyorum. Metro durağını bulmaya çalışıyorum. O yüzden oradan da merkeze gideceğim, kalacağım yere. Çok heyecanlıyım Madrid için. Çok güzel sürprizler, hediyeler. Kime ama niye? <laughs> Kendime sürprizler. Size de. Öyle biraz yorgunum, gidiyorum, çekeceğim. Görüşürüz. Ben bunun bilgisini vereyim. Ben ee, dört terminal var. T bir terminalinde indim. Oradan aktarma ring otobüsleri var. Oradan T dörte geldim. Böyle bir kart alıyorsun. Bayağı sağlam, bizim normal kartlar gibi. Ee, ben on bin işlik aldım. Ee, on bin işlik. Ee, bir de havalimanı ücreti, bir de kart ücreti. Toplam on bir nokta altmış euro ediyor bilginize. Eğer ki gelirseniz bilginiz olsun. Orada zaten makineler var. İngilizce seçeneği var. Yardımcı olunur. Öyle şimdi gidiyorum. Evet, şu anda çıktım, eşyalarımı bıraktım. Yani biraz soğuk. Ben ısınamadım galiba normalde. Hiç soğukla sıcakla aram yok ama her neyse. Şimdi bir şeyler yemeye gidiyorum. Normalde bir listem var ama o listeyi e, bugün şu an yani o listeden bir restoran seçmeyeceğim. Şimdi gidiyorum bir tane e, restoranda bir arkadaşımı tavsiye ettim. Oraya gidiyorum şu anda. Güzel buralar. Çok heyecanlıyım. Bir istiyorum buradan bir Carla çıksın, Omar çıksın, profesör çıksın bekliyorum ama <laughs> yok. Ama güzel yani. Herkes İspanyolca konuşuyor. Güzel ve eğlenceli. Daha Türkiye'den denk gelmedim bakalım. Şimdi gidiyorum, orayı da çekeceğim hemen. Sonra da eve gideceğim zaten. Dinleneceğim. Yarına full day açık. Gezeceğiz her yeri. Hadi bakalım gidelim. Şimdi kendimi çekeyim orada. Bakın ben buradayım. Biraz ses var. Şimdi birayı söyledim. Bir tane de yanında böyle tapas gibi bir şey geliyor ama bu ücretsiz geliyor. Birayı alırsanız bu ücretsiz geliyor. Yani ben daha tapas sonra deneyeceğim. Ee, bakalım. Şimdi bunu deneyeceğim. Biraz bir tane daha içeceğim. Güzel bence, gayet mükemmel ikili. Yarın devam edeceğiz. Buradan eve gideceğim. Görüşürüz.
Evet, şimdi ilk durağım bu. Buranın alışveriş caddesi diye geçiyor. Plaza de Cayo yani. Burada akşam şurada sinema gözüküyor hatta. Akşam ışıklandırmaları da çok güzel oluyor. Yani genellikle alışveriş caddesi böyle. Bakın burada otobüste geçiyor çift kaldı. Bayağı sabahın onu şu an ama ona rağmen yoğun. Burası biraz küçük bir o Amerika'daki ekranlar var ya işte, onlara biraz benzetiyor yani. Evet, şu bina zaten hemen sembolü şu karşıdaki. Schweppes yazıyor. Güzel yani. Şimdi kahvaltı yapacağım yere gideceğim. Oradan da devam ediyorum. Madrid beklediğimiz gibi çok güzel. Mükemmel. Muy bien, muy bien. Te gusto, me gusto, me gusto, yes. Beğendim demek. Yani İspanyolca da böyle arkadaşlar işte. Görüşürüz. Puerta del Sol yani meydanın oraya geldim. İki üç tane var böyle belli meydanları. Yani dediğim gibi sabahın on olmasına rağmen bayağı kalabalık. Bakın burada da böyle ücretsiz turlar var sonunda. Tip bırakıyorsun, güzel yani eğer istiyorsanız. Şimdi daha kahvaltı yapacağım yani. Kahvaltıyı neyle açacağım onu göstereceğim.
Gidiyorum şu anda. Burada da fıskiyemiz. Carlos, üçüncü Carlos'muş bu da. Felipe'nin beşinci Felipe'nin oldu diyor. Öyle gidiyorum. Devam.
Party, las copas de vino, las libras de mari. Tú estás bien suelta, yo de safari. Tú me ves el culo fenomenal, pa' yo devorarte como
Madrid'in ortasında Barça Store açmış. Nedir bu? Bu ne rahatlık arkadaşlar. Hem medeniyet. Hani tek kişi kalmış canavar. İnanılmaz gerçekten. Şaka arkadaşlar, bunlar hep şaka. Hep de Starbucks görüyorum. Hani en çok Türkiye'deydi. Her yerde Starbucks görüyorum. Yine Asya'da gruplarımız. Devam ediyorum.
ahí donde no has llegado, sabes que yo te llevo.
Beni görebiliyorsunuzdur umarım. Şimdi Plaza de Mayor'a geldim. Burası bayağı büyük. Böyle zaten göstereceğim. Buranın ikonik meydanlarından bayağı kalabalık. Eskiden bura da ee, boğa güreşleri vesaire onlar oluyormuş. Şimdi de güzel, çok güzel duruyor. Yani bozmamışlar fazla ama çok yangın vesaire olmuş. Normal olarak tabii sonradan düzeltmişler. Ee, güzel. Şehir meydanlarından biri. Kalabalık. Ama buradaki kafelere oturmanızı tavsiye etmiyorlar. Ben de oturmayacağım zaten. Bilginize ee, churros'u da orada sıra çok diye başka yerde yiyeceğim. Onu da bilgisini vereyim çünkü önemli benim churros yiyip yemediğimi öğrenmeniz. Evet, şimdi burada birkaç video çekip gideceğim.
Lo hondo, si por mí te lo pongo, de septiembre hasta agosto. Y a mis rincones, lo que digan tu amiga, ya yo me enteré. Se vale y dime qué quieres beber. Es que tú eres mi bebé y de nosotros quién va a hablar si no nos dejamos ver.
Hemen göstermem lazım. Burada çikolatası, burada da churros. Mekanı da çekeceğim şimdi. Bunlar üç buçuk euro etti. Çok güzel bir mekan. Ben buldum. Teşekkürler. Galiba on ikide molaya gidiyorlar. Yakaladım ama. Oldu sokak şöyle. Bakın. Şimdi yiyeceğim. Şimdi churros aldığım yer şurası. Santana diye yazıyor. Konumunu koyarım zaten. Oldu sokakta böyle çok tatlı. Güzel. Şimdi gidiyorum. Çikolatasını daha içiyorum. Devam ediyorum. Abi çok güzel bir şehir ya. Gerçekten İspanya'nın kendisi güzel yani. Ülkemiz kadar olması da mükemmel yani. Şimdi bugün de biraz güneşli. Çok şanslıyım. Dün de güneşliydi ama dün akşama doğru geldiğim için çok güzel. Mis. Huzur. Gerçekten huzur yani. Abartmıyorum. Her gittiğim şehre öyle demiyorum ama bura gerçekten güzel yani. Mükemmel. Yaşanılır. Yaşarsın burada. Mutlu da olursun yani.
Yani zor olmamalı bu kadar mutlu olmak. Edebiyat, felsefe yapamam şu an ama gerçekten öyle yani. Bakalım. Gidiyorum. Bilmiyorum nereye. Gezeceğim abi, rastgele. Şöyle yansımayı kaybetmeden anlatayım. Bu arkamdaki Arap duvarları diye geçiyor yani. Yaklaşık dokuzuncu yüzyılda yapılmış. Endülüs Emevileri zamanında Müslümanlar tarafından, birinci Muhammed tarafından yapılmış. Şehri korumak amacıyla vesaire yani. Üstünde haç var herhalde. Kilise olarak kullanılıyor şu anda ama aslında eski zamanda Madrid'in Müslümanlığı da temsil eden bir yapı. Çok güzel duruyor. Tesadüfen gördüm burayı, bilmiyordum. Şimdi ee, bakacağım, bilmiyorum sonraki durağım neresi. Çok güzel. Gelirseniz uğrayın. Şimdi o tarafa geçebileceğim yüksek ihtimalle, köprü var. Şeyin yanında yer alıyor zaten. Bu e, Royal Palace'ın yanındaki katedralin orada yer alıyor. Öyle. Gidiyorum şimdi, biraz oturacağım. Haydi vamos. Bakın buradan biraz şehrin manzarasını da görebiliyorum. Cam yapmışlar da bozu. Bayağı yüksek burası. Güzel duruyor. Yani şehir gibi. Çok fazla gökdelen yok. Bakın iki üç tane bina var zaten. Ama genel olarak da böyle hep beş katlı biraz daha minimal evler. Güzeldir efendim. Devam. Yani şehir turist, çok turistik olmasına rağmen çok sessiz. Fazla sessiz yani. Güzel sessizlik. Devam. Şimdi bu katedralin içine girdim de, Santa Maria Katedrali'nin içine. Çok büyük. Bakın şöyle göstereyim. İnsanlar burada şey yapıyor. Ben şu tarafa doğru geçeyim. Şurada daha yeni tören vardı. Tören bitti şimdi. İnsanlar dilek mi diliyor, mum yakıyorlar herhalde o tarafta. İçerisi ücretsiz bu arada, ben ücretli diye biliyordum. Desenleri çok güzel değil mi? Sessiz konuşuyorum çünkü ne kadar kalabalık olursa olsun. İbadet, ibadet, ibadethane olduğu için söyleyemedim. Ama gayet güzel. Sade ya, o kadar şey değil. Baksanıza. Efsane. Şimdi dışarıdan da çekeceğim. Bakınız dıştan görünüm böyle. Şimdi bir de buranın böyle güneş batarken manzarası var. Şu tarafta bir yerde olması lazım, emin değilim. Oraya da gidip oturmayı düşünüyorum biraz dinlenmek amacıyla.
Bakalım. Güzel, çok güzel. Katedral. Kendimi göstermemi istiyor musunuz? Hayır. Şu tarafta bir yerde, evet. Emin değilim. Gidiyorum. Gidip şeyi göreceğim şimdi, Royal Palace'ı. Orada hakkında. Belki Kraliyet ailesiyle görüşürüm, bilemiyorum. Müsait olursam. Biz devam. Ciao. Adios. Hemen. Bumblebee de var burada. Bumblebee miydi emin değilim. Kraliyet ailesinin, yani şeyin, Royal Palace'ın orada. Burası da Royal Palace oluyor. İçeriye giriş için bayağı sıra var. Bilet ücretini bilmiyorum ama yazarım yani. on beş euro vesaire o civardaydı. La Casa de Papel'de bir kısım kullanılmış burada. Tam bir bilgi bulamadım. Öyle dediler ama çok emin değilim. Şimdi ben de birinden rica edersem fotoğraf çektireyim belki. Biraz içeriye göstereyim şöyle. Hala yaşıyor burada bu arada kraliyet ailesi. Burada. Şöyle içerisi. Telefon düşerse artık biri uzatır bana. üç bin tane odası var. Öyle bir şey biliyorum yanlış bilmiyorsam. Olduğu yerde böyle kalabalık. Güneşli havayı gören turistler. Hemen katedralin yanında. Güzel bu arada. Şimdi biraz ileriye gideceğim. Devam ediyorum.
Una historia sin tiempo.
Burada arkamda şehri, hemen o Kraliyet Sarayı'nın orada şehri görüyor. Arkamda gözüküyor zaten. Ben de çektim, videoları da koyacağım. Yani şehrin bir kısmı gözüküyor en azından. Güzel. Hava çok güzel ve her yer kalabalık. Çok hoş. Biraz vakit geçirip eve giderim belki biraz. Telefon şarj ederim, dinlenirim. Geri Pedro ile buluşacağım. Pedro kim? Ee, buluşunca göstereceğim videoyu, hatırlar. Çok yaşayayım. Her neyse öyle göstereceğim. Buradan o Gijon'dan geliyor. Kuzeyden geliyor. İspanya'nın kuzeyinden Madrid'e gelecek. Beni görmeye bir Erasmus buluşması yaşanacak umarım. Devam ediyorum. Görüşürüz.
Dediğim gibi o yüksek yere yani çok az. Buradan gün batışı izleniyor işte normalde. Ben ona kalır mıyım, daha sonra gelir miyim bilemiyorum. Bakacağım şimdi. Biraz çekiyorum. Hep turlar var burada. Şimdi birinden rica ettirip fotoğraf çektirmek istiyorum da. Gerçekten sıkıcı bir durum. Şurada şanlı bayrak. Evet, bakalım. Ha, ne var orada? Tören değişimi bir şey var. Nöbetçi değişimi. Hemen geldim. Gördüm kalabalığı. Yakınlaştırayım biraz. Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Hemen sarayın orada bir park var. Onun yanında da bir heykel var. Hemen baktım. Bu Isabel ee, diye geçiyor. Kraliçenin adı. İspanya'nın ilk kadın hükümdarı olarak biliniyormuş. otuz beş yıl tahta kalmış. Sonra bir devrim oluyor. Devrimle indiriyorlar. Paris'e gönderiyorlar. Orada da vefat ediyor bin dokuz yüz dört yılında. otuz beş yıl. Çok uzun bir süre ama. Ama hep çalkantılı geçmiş zaten dönemi. Olduğu yerde böyle. Park. Devam ediyorum. Şimdi bu Temple of Debod olan oraya geldim kısma yani. Olan ne ya? En her neyse. Hemen Kraliyet Sarayı'ndan on dakika yürüyerek ulaşabiliyorsunuz. E, buranın hikayesi hemen anlatayım. Kendimle göstereyim biraz. E, hikayesi şeye dayanıyor. Mısır'ın yani tarih olarak tapınak milattan önce ikinci yüzyıl Antik Mısır'a dayanıyor. Ama buraya gelme hikayesi ise bu e, kırk beş yılında galiba Mısır Nil Nehri üzerine bir baraj inşa etmek isteyince bu tarihi eserler su altında kalma tehlikesi oluyor. UNESCO'da uluslararası bir çağrı yapıyor yani kurtaralım bunları vesaire gibisinden. Ee, İspanya'da onun önce gelen ülkelerinden biri. Sonra da İspanya Mısır hediye olarak bu tapınağı yolluyor. Hikayesi de böyle yani. Kapalı, normalde içine de giriliyordu bildiğim kadarıyla. Hafta sonu olduğu için kapalı herhalde. Gün batımında güzel oluyor ama. Oluyormuş. Şimdi o tarafa gidilmiyor, arkamda durulan yere izin vermiyorlar. Normal olarak. Evet, çok güzel yine İspanyolca konuşan herkes. Ve bazen duruyorum dinliyorum böyle. Ama Carla'yı görmedim. Profesörü de görmedim. Tokyo hele hiç bakmadı bile yani. Bir ipucu ipucu. Bulacağım lan, birini görüyormuşum. Herhangi birine. Mario Casas da olabilir.
Devam ediyorum. Pedro ile geldim şu an. Aha, hatırlamıyorum zaten videoyu çekeceğim mi? Şu an ne yiyeceğimi bilmiyorum. Arkadaşı sipariş veriyor benim için. Bizim için daha doğrusu. Pedro bira içiyor.
Give me, I want to talk. One moment.
You wanna talk? Wait, but tamam.
Yes, I want to talk. No, no, no. I want to talk now.
But wait, uh, my this is my for YouTube, for YouTube.
Now. I know it's for YouTube.
Okay, wait. Okay, Pe wait, just I explain Pedro'yu video videosunu koyacağım şuraya.
I know it's for YouTube.
Oradan hatırlarsınız. Speak. What do you want?
You like?
What do you want, Pedro?
Eh?
What do you want?
Eat jamón.
<laughs>
Jamón, jamón.
I don't like pork. I didn't I didn't try.
I know. You didn't try? You can try jamón. Really. Jamón.
Haram.
Haram.
Haram?
He is drunk.
<laughs> No, the guy, that is YouTube.
So, so drunk. So, it's for YouTube, yes, it's for travel, something like that. Where is the camera? Is here? It's, it's here, no?
Yes.
Or here?
Yes. <laughs> You drunk, I think.
It's here. Ibra is not in the best moment of his life now.
<laughs> No, I'm best. I'm best moment.
You need to try, you need to try the empanada. No, no, you don't put it in your fucking mouth.
Why not? <laughs> Anyway, I will put the Pedro video. You have video with me in YouTube.
I have video where?
YouTube. Uh, it's so.
Yes, I have. In Transylvania, no?
Uh, yes. Ah, yeah.
Yes, I remember everything. You think no, but it's uh,
Try together. Try together. It's with
un euro. It's jamón. <laughs>
this pork.
Atún.
Okay. Yeah, to, to, to fish, fish okay.
Fish, fish.
Uno uno el Barça.
Ton balığı.
¿Acabó?
No, primera parte, eh. Falta un minuto para el descuento. Eh, burrada que te cunde. Que gorra otra vez que te cunde.
Hostia, bueno. Lo dije siempre.
You miss me. You miss me.
Now, now no, because you are here.
Yes, but in the past, yes.
Amos, if you are watching this, because I know you are watching this, I miss you all the time.
İlan aşk mı bu ne amına koyayım?
And this boy too, and this boy too. What do you say? Cheers.
She's uh, like uh, şerefe.
Salud.
Salud. Emoş.
De pulgar y cuando te lo quito, después de los paris, las copas de vino, las libras de mari. Tú estás bien suelta, yo de safari. Tú me ves el culo fenomenal, pa' yo devorarte como animal. Si no te has venido, yo te voy a esperar. En mi
Devam edelim. Oradan da kalamarın bir hikayesi var, onu anlatacağım. Teşekkür ederim. Kalamarı böyle bir tane de bir yer buldum. Kaldırım gibi oraya oturdum, yiyeceğim şimdi. Bir tanesi böyle dört euro bunu. Her neyse şey, bunun bir de hikayesi var. Ben onun hikayesini anlatacağım size. Buraya hemen jenerik girsin. Orada anlatayım. Zamanında bu bin dokuz yüz otuz yılında İspanya'da iç savaş oluyor galiba. Savaş oluyor. Ee, ondan dolayı e, yiyecek hiçbir şey bulamıyorlar ekmek dışında. Ee, bu kalamar da deniz ürünü olduğu için, Valencia kıyısı olduğu için oradan geliyor şeye. Madrid'e oradan yardım yolluyorlar. Kalamar kalamar. Yoksa burada deniz yok, bir şey yok ama yine de kalamar ünlü yani. Ondan dolayı ee, hikayesi böyle. Güzel, şimdi yiyeceğim, test edeceğim. Siz görebilir misiniz bilmiyorum. İşte şöyle tutabilirim. Zor oluyor yerken çekmek. It's nice. Güzel. Buradan da atkı alacağım. Stada gideceğim. Asıl konumuz ora. Teşekkürler, bay bay. Günaydınlar. Yağmurlu bir Madrid sabahından ve son günümden günaydın. Bayağı yağmurlu. Şimdi Petro'yla kahvaltı yapacağız. Sonra onu trene uğurlayacağım. Oradan da ben havalimanına gideceğim. Böyle. Aslında birkaç daha, daha gezmek istiyordum ama bu havadan dolayı yapamam. Başaramam. O yüzden bir dahaki sefer zaten bahanemiz olur dediğimiz gibi. Şimdi gidiyorum, orada da çekeceğim. Görüşürüz.
We are YouTuber now.
Hola amigos.
I'm an Akuamo.
<laughs> Ya bunu koyamam.
<laughs>
Anyway, I cut it here, okay?
No, you will don't cut.
Okay. But not emotion in YouTube, this YouTube.
Emos, we miss you. Emos is, is, is YouTube, yes, but
Yes, we eat something. Bir şeyler yedik. Şimdi e, istasyona bırakacağım Pedro'yu. Say, si.
Bagel.
Si. Bagel yedik. Bir şeyler yedik. Şimdi resimlerini koyarım buraya. Gidiyoruz. Fiyatlarını da yazarım. E, hava yağmurlu değil mi? It's raining now. And I was so happy to see Pedro and
I have something to say to your to your YouTube fans.
to YouTube. <laughs> Okay. Okay. Just two people fans.
Okay.
<laughs> One is my yeah, say.
IBRA ate jamón. <laughs>
Yeah, yeah. I eat, I eat, I eat.
This you need to cut now. <laughs> You need, you need to cut now.
No, I can't cut. It's okay. Bir şeyler yedim, onu söylüyor da. Evet, okay. Say goodbye.
Goodbye.
Ciao. Guys, ee, ben şey yapacağım şimdi. Trene bıraktıktan sonra bir şeyler alıp havalimanına geçeceğim. Oradan gidiyorum. Öyle. Teşekkürler. Bye bye.
Oui, oui, oui.
Espero lo que sea, yo no me voy a quitar. Tengo fe que esos ojitos un día me van a mirar. Yo me caso contigo, mi nombre suena bien con tu Estoy esperando.
Şimdi aldım. Bir tane bira aldım. Bunların hepsi yedi buçuk euro etti. Burada ha, evet yedi otuz etmiş. Bir tane böyle omlet, bir tane tavuk. Burada da bir tane kriket tarzı bir şey var. İçinde sos var ama göstereyim. Evet, görün. Bu da böyle. Bu da omlet. Şimdi kendimi yerken çekeceğim. Neden çekmeyeyim? Gözümü ayırmasam iyi çocuğum da işte. Bundan başlayacağım ilk. Ha, ekmek çok iyi. En son yumurtalıyı bırakacağım. Ba çiğ köfte var mı? Çiğ köfte değil mi? Kameramı düzelteyim. Çiğ köfte. Benziyor ama değil bence. Sos ekmeğe banmışlar gibi yani. Çiğ köfte değil, içli köfte içi gibi. Soğan, et. Aşçı zorlanıyor oluyor olmalı bunları yaparken. Ekmeği açıp sos sürmek falan zor. Omleti de deneyeyim, gideceğim. Hmm. Güzel. Bir yumurta altında da et var. Salam gibi. Güzel. Bana afiyet olsun, görüşürüz. Madrid'den son bir videom. Havalimanındayım. Uçağı bekliyorum. Bir saat var, bir buçuk saat var. Ee, oradan da bitti. Evet, çok güzeldi. İspanya'da ikinci şehrim. Kurtulamadım bunlardan da ya. Neyse. Ee, bakalım bir daha geleceğim ama. Diğer şehirleri de gezeriz. Neden gezmeyeyim?
Şimdi bekliyorum, uçağa gideceğim. Oradan da Sofya'ya gideceğim. Akşam varacağım on bir gibi. Eve gidip yatacağım. Biraz da yatma. <laughs> Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım daha ileri, iyi yerleri daha çok siz gezersiniz. Görüşürüz.
Bir ülkedir uzakta, yaralıdır tuzakta. Uzağında kalsak da loy loy gönlümüzde orası var. Uzağında kalsak da loy loy gönüllerde orası var.